Avrupa'dan karayoluyla Türkiye'ye gelen sürücüler, Bulgaristan üzerinden geçerken Sofya çevre yolunda önemli bir noktaya dikkat etmeli. E seksen numaralı otobana girdikten yaklaşık on kilometre sonra karşılarına çıkan kavşakta birçok navigasyon uygulaması, özellikle Google Maps, sürücüleri Novi Han yönüne sapmaları için uyarıyor. Ancak bu yönlendirme, hem şehir içine girilmesine hem de rotanın uzamasına neden oluyor. Bölgeyi bilmeyen sürücüler, asıl güzergaha yeniden dönebilmek için karmaşık ve zaman kaybettiren yollarla uğraşmak zorunda kalıyor. Doğru rota, kavşakta yeşil tabelalarla belirtilen Svilengrad, Burgaz, A bir E seksen yönünü takip etmek. Bu yolu izleyenler doğrudan Kapitan Andreevo sınır kapısına ulaşarak oradan Kapıkule üzerinden Türkiye'ye giriş yapabilir. Navigasyon cihazlarında hedefi doğrudan Svilengrad ya da Kapitan Andreevo Border olarak belirlemek öneriliyor. Bu şekilde sistem sizi şehir içine yönlendirmek yerine ana güzergahtan ilerletiyor. Navigasyon sistemlerinin bu hatalı yönlendirmeyi yapmasının nedeni, yollarda süren bakım ve genişletme çalışmaları. Sistemler bazı güzergahları kapalı olarak algıladığı için alternatif ama karmaşık yollar önerebiliyor. Yaz aylarında yoğunlaşan gurbetçi trafiğinde yapılacak küçük bir yön hatası bile saatlerce zaman kaybına neden olabilir. Bu nedenle kavşaklarda tabela ve rota seçiminde dikkatli olunması büyük önem taşıyor.